Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk kanalım, o yüzden <laughs> kanalıma hoş geldiniz diyorum ama her zaman diyorum. Bugün size odamı göstermek istiyorum. Yani çok maceralı maceralı bir şeyler buldum. Yani bu benim ilk kanalım, o yüzden çok heyecanlıyım demek istiyorum. Çıldıracağım. Bu da benim kardeşim, küçük kardeşim tam 3 yaşında. <laughs> 3 yaşında değil, 5 yaşına girdi. Doğum günü yeni oldu o yüzden. Evet, odamı göstereceğim demiştim ve odamı gösteriyorum. Burada en sevdiğim aletim var ve piyanom var. Böyle pembe piyano. Çok seviyorum onu. Ve burada da böyle bir piyanomun arkasını göstereyim. Çok güzel odam olduğunu söylememiştim size, ancak söylüyorum. Bak bakın.
Bakın böyle.
Evet, al ya.
Prova yaptım.
Evet, prova yaptım, hiç yapmıyor. Burada da fotoğraflar ve bir tane saatim var. Hiç çalışmıyor. Her zaman gece saat 9'u gösteriyor. Evet. Burada da fotoğraflarımızı isterseniz size açıklayayım. İlk arabamızda olan ilk selfie'miz. Yani arabamız <laughs> yoktu. Annem, ben ve kardeşim Tara. İsmim de Parla bu arada. Burada da kardeşim yeni doğmuş. Birkaç, 2 aydır, 1 aydır olmuştu. Doğdu. O, evet, orada ben onu sarılıyorum. O da hiç bilmiyor bebek. <laughs> Burada da ben bebeğim. Gerçekten bebekken çok haylazdım. Hiç sabah saat 8'e kadar yatmazdım. Dedem falan yatırmaya çalışırdı ama boşuna. Yani hiç yatmazdım. Nafileydi benim yatmam. Hiç yatmazdım. Çocukken çok da yorardım. Hiç böyle annem, çok özür dilerim, hiç izin de vermezdim. Annem bana bez bağlasın gerçekten. Evet, fotoğraflarımı şey yapıyorduk. Nerede kalmıştık? Tahminlerimizi yorumla istiyorum ama ben gösteriyorum. Evet, burada kalmıştık. Ben çocuğum. Ben çocuğum. Burada babam şey içiyor. Ve ben de ona gördüğünüz gibi sıkı sıkı sarılıyorum. Evet, burada da kardeşim var. Kardeşim küçükken yani o <laughs> kostümleri çok seviyor ve saklıyor. Büyüyünce bir kız çocuğum olur diyor ve ona giydiririm diyor. Burada da bir jimnastik, bir dakika çevireyim kamerayı. Bir jimnastik öğretmenim var. Çok samimiydi benim için ama şimdi gitmiyorum. Biliyorsun koronavirüs falan var, o yüzden gitmiyorum. Evet, nerede kalmıştık? Evet, jimnastik okulundayım. Ve burada da babam <laughs> bilmiyorum tam olarak böyle mi çevirsem? Hayır, böyle bir şey var ama yani babam kardeşimi gıdıklıyor.
Ve burada da Tara yeni doğdu. Kardeşim yeni doğdu. Ve annem ona bakıyor. Onun biraz böyle kaşları böyle görünüyordu. Böyle birbirine çırpılmış. Öyle görünüyordu. O yüzden annem de onu.
Benim de kardeşim küçüktü, hastaydı.
Evet, evet. Evet. Böyle görünüyordu. Annem de ona böyle bakıyordu ki belki sever. <laughs> Yani o zaman ben o zamanımı söylüyorum. Yani çok haylazdım. Evet, burada. Bir dakika. Çok yakına çektik kamerayı. Evet, orada. Fotoğraflar var. Fotoğraf. Bir daha bu bakın bu fotoğraf annemle benim ve bununla aynı arabada ama aynı gün değil. Bir dakika bakayım. Evet, aynı gün değil ama. Aynı arabada ama aynı gün değil. Sonra neyi gösterebilirim? Yatakları, tamam. Yataklara bakalım. Yatakları göstermiş miydim gerçekten? Ablamın yatağını böyle falan göstermiş miydim? Sanırım göstermemiştim. <laughs> Eğer gördüyseniz bana yorumlarda haber verebilirsiniz. Çünkü hafızam böyle şeylere kapılınca çok şeydir. Evet, burada masamı da gösterebilir miyim? <laughs> Biraz dağınık. Kendim şey yapamıyorum. Burada da benim bir okul tokam var. Burada da kardeşimin en sevdiği şeyi var. Açabilir miyim?
Evet.
Çok samimiyiz biz. Evet. Burada şey. Bu benim telefonum. Bu benim telefonumun şeyi. Evet, bu benim. Burada sanki kendin arıyorsun.
Bildiğiniz gibi herkesin şeyinin ev telefonu.
Evet. Ev telefonu değil, kendi telefonu, cep telefonu. Canım. Of, 2 yıl, 3 yıl, 4 yaşı var, 5 yaşı var. 5 yıldır da şey yapıyor, telefon istiyor. Hayran telefonun. Gerçekten benim de şimdi telefonum olmazsa çok uslu bir çocuktum. Ama şimdi usluyum. Şimdi usluyum. Evet.
Ama aslında bu bir tane telefon değil, tablet.
Bu evet bir şey. Yani nasıl desem belki de tanırsınız. Yorum bekliyorum. Çok çok yorum bekliyorum. O yüzden söylemiyorum. Lenovo.
Aslında kiminse tablet varsa bize yani yorum yazın.
Yorum yazabilir. Yorum yapabilir. Yorum yapabilir. Bu şimdi çalıştığınız yer var ya, iş yeri. Oranın zili.
Bu da anneminki.
Bu en sevdiği şey. Annemin telefonunun zili değil ama en sevdiği, Tara'nın en sevdiği zil.
İsterdim. Hiç sevmiyorum Chelsea. Ben şimdi hiç sevmiyorum. Bu biraz bu şey gıcık. Gıcık oldum ya ben. Evet, sonra neyimi gösterebilirim? Bu halımı gösterebilirim mesela. Ya da şu oyuncağı. Aslında şu oyuncak değil, çok sevdiğim bir şey. Bir ok ve yay. Çok seviyorum. Hedefe vurunca <laughs> bilmiyorum. Hedef vurur muyum, vurmayayım, vurmaz mıyım? Bir hedefimiz var bizim.
O da ki
O da şey.
kapımız.
Evet, kapımız. Evet. İlk önce yani kapıyı değil, bir mesela bir kutunu bir sandalyenin üstüne koyup deviriyorduk ailece. Akşamlar çok güzel filmler ve oyunlar oynuyoruz. Çok güzel Hindi filmler falan var. Eğer isimlerini isterseniz yorumlara yazın veya duygusal filmlere bakarsanız aşağıda yorumları bekliyorum. Bir şey <laughs> atalım. Aslında of, özür dilerim. Toz Koparan filmini izliyorsanız ben ne olmuştu? Söndü mü? Kapandı.
<laughs> Bakın burada da bir Barbie.
Oyuncaklarını kaç kez göstereceksin kız? Tamam küsme. Küsme.
Küsmüyor ya.
Tamam küsme. Toz Koparan dizisini çok seviyorum. 55. bölümüne kadar sevdim ama en sevmediğim korona, o yüzden koronavirüsü sevmiyorum. Yani dünyanın birincisi dünyanın önüne gidiyor. İkincisi de ya Toz Koparan'ı çok seviyordum ve çok maceralıydı. Her pazartesi TRT1'de saat 6'da bakıyordum. Çok seviyordum yani Toz Koparan'ı. O yüzden bu oku falan aldık.
Aa,
Yani ya hak çok seviyorum. O yüzden o kadar önce dedim ya hak demek istedim ama siz anlamazsınız dedim. O yüzden Toz Koparan'dan biraz bahsetmek zorunda kaldım. Mecburiyetinde kalmadım, çok sevdim. Ya hak. Of, piyanoya isabet etti. Biraz daha şu taraftan.
biz bir şey göstermedik arkadaşlar. O da bu.
Hayır, onu gösterdim, onu gösterdim. Güzelce boyamışız. Babamla boyadık. Aa kız, sana nişan alıyordum, git.
Aa!
Tamam git oradan. Böyle. Ya hak. Baksanıza. Gerçekten de. Aa, of. Ben düşürecektim, kendisi düştü. Tamam, zahmet etmedim ben. Şeydi bir de tabletimin sesiydi, telefonumun sesiydi. Yatakları da gösterdim. Neyimi gösterebilirim, neyimi. Odamın halısını. Evet, halımız çok güzel. Her şeyi karıştırdım. Halıyı göstermek isterken şeyi gösterdim. Tamam. Bana öyle yapma.
Evet, çilekli bir halımız var. Böyle göstersem iyi olacak. Böyle.
Hatta çok güzel, çok yumuşak.
Ama bunu henüz bu eve yeni taşındık ve bu halıyı, oyuncakları falan, yatakları bile yeni aldığımız için böyle biraz şey oluyor. İçinden böyle ipler çıkıyor. Böyle yumuşak yumuşak ipler. Bir şey söyleyeceğim. Böyle yün gibi. Yün gibi çıkıyor böyle şey. Nasıl söylesem. <laughs> Neden çıkarmıyorsun? Neden çıkarmıyorsun?
Bir dakika, senin kulağına bir şey demek istiyorum.
Hayır, hayır deme. Tamam de. <laughs> Tamam. Hayır, hayır. <laughs> Evet, mümkün olmayan bir şey istedi ama kulağıma söylediği söylerim. Çok başkasını söylemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, burada da bir beyaz perde var. En sevdiğim şey de aslında bunu ben düzelttim. Okulumun tokalarından böyle bir perde düzelttim. Ablacığım, onu götürebilir misin? Böyle bunu böyle buradan çıkarıp. Evet. Aferin sana. Hayır hayır, çıkarma çıkarma. Böyle yap bak, böyle. Aferin.
Ha öyle mi? Tamam.
Tamam. Tamam.
Ben şimdi
Evet, böyle bir şey var. Ben bunu tokamı yaparak yaptım. Buradan katladım ve tokamı yapıştırdım. Yani kaç kere tokalayacağım bilmiyorum.
ben de yaptım.
Ve tokalar değişik. Bununkinde böyle şeyler var. Bir dakika, böyle. Ama bununkinde de Tara'nınki tarafında da daireler var böyle. Daireler var. Bilmiyorum gerçekten beyaz mı beyaz değil mi? Ve böyle bir perde var. Hayır, kırılır. Öyle yapma, tamam mı?
Tamam.
Tamam, güzel bir eve gidince yatak... Oş, kendime çevirmedim karamayı.
Ben seninki.
Evet, güzel bir ev yapınca yani arkadaşlar ben YouTube'u çok sevdim.
Oo.
Evet. Şey oldu, onda aferin. Evet ve burada da dolaplarımız var. Evet. Burada da dolaplarımız var. Böyle bir şey.
Ama aslında için göstermek istemiyorum. Biraz dağınık da o yüzden.
<laughs> Hayır, dağınık değil ama şey. Zaten dolabımızı başkasına göstermeyiz tatlım.
Tut.
Her zaman sıkılıyor ben onu yüzüne şey yapınca, öpünce. Ama çok seviyorum. Çok yumuşak. Allah'ım sizin böyle bir
Ama maalesef yas oluyor. <laughs> Yası hiç sevmem.
ıslak mı oluyor? Islak mı oluyor?
Evet, ısırık oluyor.
Tamam bakın şunun tatlılığına.
Isırıkı hiç sevmem.
Pastanede mi yaptılar seni? Hangi pastanede?
Aa.
Evet şey. Yerim oluyor o yüzden. Çok seviyorum. Dolaplarımızı gösterdik. Aslında o kadar bir o kadar da pembe değil. Hoşçakalın.